Şey, onu çek.
Yok. Hep beraber. Allah'ım ne kadar soğuk. Hay Allah, anahtarı nereye koydum? Ha.
Yakada oturuyorlar.
He.
Cokalar. <laughs> Gideriz.
Balkonları var zaten onların.
Ben de bakıyorum.
Ay pardon. Bayağı rüzgar. Güzel bir rüzgar.
Yani şöyle biraz dolaşırız olmazsa ateş yakılacak gibi değilse.
Gel. Gel.
Evet.
Gel. Avcı toplayıcı gel.
Vallahi bak.
Oo.
Ama
İnşallah yenendir yani.
hava e, geldiğimizden beri en soğuk değerlerine düştü. Dolayısıyla hafta sonu bisiklete binmek rüzgardan da dolayı aynı zamanda e, sıkıntılı. Biz de bugünü şöyle değerlendirelim dedik. Ali aradı. Pazar günü mantar toplayalım dedi. Ben de ilk kez böyle bir şeye dahil oluyorum. Ali bayağı iyi biliyor.
Yavaş.
Yok yok, dikkat edin. Benim ayakkabım çok...
Nerede?
Burada, burada.
Aha.
Burada.
İşte.
İşte.
Parıltıyor.
Pırıl pırıl. Başka var mı? Sen yine şöyle bir bak etrafa.
Ben iki tane.
Evet.
Bu. Bizi değil.
Bora güzelce baktın mı etrafına?
Dikkat et.
Bak.
Aa,
Aa, onu görmemiştim ben. <laughs> Onu da ben görmedim.
Burada da var.
burada da var. Burada da var.
Onu da ben görmemiştim.
He, ben buldum. İki tane.
Bu ne mantarı şimdi?
Bu körek mantarı.
Körek.
Ha. Bu körek bitkisinin dibinde çıkıyor diye.
He.
Bakayım şuna.
Gene buldum.
Uhu.
Ben bunu görmeden geçtim mesela, Bora görmüş. Bir tane daha.
Bunları mangalda mı yapacağız şimdi? Nasıl yapacağız Ali? Ha?
Vallahi bilmiyorum ki ne kadar toplayacağımızı. Ama mangal yerine şey olabilir.
Bize gideriz, biz de pişiririz. Bugün işte bu artık adedine bağlı, ne kadar buluruz bulamayız çok önemli değil dedi Ali. Ama adedine bağlı olarak yanlarında getirdikleri sucuk ve şarapla birlikte pişirmeyi de düşünüyoruz mantarları. Ha, bence değişik bir gün oluyor zaten. Öğleden sonra Ali bizi aldı. İşte Eda, Umut, Bora, Hülya, ben. Şimdi e, Kerim gelecek, Ferhat gelecek. Eğer yeteri kadar toplayamasak da sucuk var yapılacak. Normal şartlarda burada bir ateş yakmayı planlıyorduk. Ama o kadar rüzgarlı ki e, bundan vazgeçebiliriz. Dolayısıyla organizasyon bizim eve taşınabilir. Dur bakalım. Önce biraz daha dolaşalım.
Mantar sanırım taş.
Çok benziyorlar. Ben bir tane küçücük buldum.
Yani biraz daha mı yukarıdaydı?
Yo, taş gibiydi o da. Ama yenilir değilmiş.
Ben sandım böyle çiçek toplar gibi toplayacağız orada. Pıt pıt, aa, orada da var. Hop oraya orada orada.
Yok.
He.
Kolay değil.
Baktım teknelerin bağlı olduğu bir iskele var şeyde, Yalıkavak'ta. Dedim iskeleye çıkayım, ben iskeleden atayım. İskelenin ucuna çıktım. İskelenin üstünde köpek kakası var, daha yeni belli yani, böyle avcı gözlerimle gördüm hemen, tamam mı? Ama bir yandan senaryo kuruyorum, hani ne alaka falan. Bir tane kulübenin yanından geçtim ama kasa gibi duruyor. Göz ucuyla zinciri gördüm, içeri giriyor. <laughs> Topuk direkt geri çıktım. Arkamdan bir tane şey. Ne o? Ee, pitbull.
Aa.
O kutunun içinden çıktı. Hamle yaptı tabii. Zincir olduğu için orada kaldı. Levent de şey karşıdan bana bakıyor. Hadi diyor, sabah sporunu da yaptın diyor. Ama fenaydı yani.
Hi Mike. Ee.
La bu soğukta mantar mı aranır abi? Bu soğukta mantar üç gündür esiyor, gurur.
Şu var.
Yağmurdan sonra mantar şey olur. Ya ne olacak işte.
Bu kadar bulduk.
Ama bir, bir kişiye bir rakı içirtir o.
<laughs>
Bir kişiye mi?
Hulya!
Hello.
Baba gırtlağa kadar doluyum. Dirmilde bir yemişiz. <laughs> Öyle öyle değil ya.
Tahmin ederim. Sabah gittin öğlene kadar.
Şu, şuraya. Yok bir buçukta gittik.
Hop bakalım.
Bitti, yağımız da bitti.
Bu Eda'nın bulduğu mantar.
Hava veriyor mu? Yanıyor mu?
Dönmüyorlar mı? He?
Bir şey.
Onu da Bora buldu.
Evet hocam. İyi.
Ne vereceksin?
Bora. Hayır. Orada işe git.
Ne güzel bir.
Vay be.
Makarna getireceğim.
Çok güzel gerçekten. Efsane. Mantar nefis olmuş. Eline sağlık Mike.
Palamut değil lan.
Palamut var ya ağaçlarda olan palamut o.
Ben de balık palamut diyorum.
Yok. Ya değil miydi? Hayır.
Ulan kahveyi ne
Yani bu kadar lezzetli mi olur? Devamlı.
Onu ver, onu ver. Ha, o daha değil.
Denizin ortasında ey canım rinanay rina rinanay. Aman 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 doktor yoldan geldim yol.
Ben görmedim ya. Bilmiyorum valla görmedim. <laughs> Görmedim.
Ben de bir tane buldum.
Vay hocam kral.
Yenmiyormuş ama.
Neyse.
Mal.
Allah'tan bilen var. Yoksa şimdi bunun yerine helva yiyorum.
Oo. Şimdi arkadaşlarımızı uğurladık biraz evvel ve sıcak <laughs> evimize girdik. Zira bugün hava oldukça soğuktu. Son birkaç gündür de İstanbul'un soğuğunu burada yaşıyoruz gibi gözüküyor. Son iki gündür de hakikaten geldiğimizden beri sanıyorum on derecenin altında ilk kez bir soğuğu hissediyoruz.
Abi ben de şimdi içeri gireceğim. Gerçekten içim üşüdü. Bugün böyle kısa ve güzel bir aktivite yaptık. Bu soğukta zaten bisiklete binilmez. Bu rüzgarda zaten bisiklete binilmezdi. Videoda dediğim gibi. Dolayısıyla e, mantar toplamak, mantar avlamak e, o anlamda çok benim için de bir değişiklik oldu bizler için. E, yanınızda bilen biri olması gerçekten önemli. O yüzden Ali'ye de buradan çok teşekkürler. Ve tabii ki günümüzü renklendiren Eda, Umut, Kerim, e, Ferhat, e, başka kim? Ve biz tabii Hülya ile ikimiz. E, güzel bir gün geçirmemize sebep oldular. O yüzden şimdi hemen içeri giriyorum. Sobanın başına geçeceğim. Ee, izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın. Soğuk. Ah, biliyorum da. Ah, ellerim kesildi vallahi. Hı.